Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed, sizinle beraber e, bir e, şey rehberlik videosuna hoş geldiniz. Size bir şey tanıtacağım. E, Bandicam. E, çoğumuz Bandicam'i şey yapıyor, değil mi? E, yani on dakika süreciyle işte o mecburi öyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar, ben bunun yolunu buldum. E, Ben bunun indirme linkini size veririm zaten aşağıda da. Ee, şey, Google açayım, nasıl indireceğinizi göstereyim. Açıl. İnternet bugün yavaş. İnternet az çekiyor çünkü oturma odasında. Ben de odamda değilim. Ee, şu işte Bandicam G nokta T T bir şey. Ben bu linki zaten açıklama kısmına atarım. Kafanıza takmayın bir kere. İsterseniz buradan bakıp da yazabilirsiniz. Benim için fark etmez. Ben ya kopyalarımı yapıştırırım açıklamaya. Çevirmene gerek yok arkadaşlar. Zaten beş dakika bir şey yapıp çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burada download kısmı var bakın. Şu işte bunu falan hiç ellemeyin şunlara. Direkt şuna tıklayın. Download'a tıklayın. Ben için ben tıklamıyorum tabi. Neyse, o download'a tıkladıktan sonra e, böyle bir dosya var. Bu dosyayı açıyorsunuz. Böyle bir şey çıktı değil mi size? Tam ekran yapınca tabi böyle şeyler gözüküyor. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bu şey gözüksün ama şu şey gözüksün. Bazıları evet şöyle olur. Bakın. Şöyle olur, gözükmüyor falan filan dersiniz. Arkadaşlar tam gözüküyor. Tam ekran yapınca gözüküyor. Arkadaşlar, burada Bandicam şey klasörü var. O klasöre giriyorsunuz. Burada Bandicam yüz bir nokta bir nokta sekiz nokta yedi nokta üç yüz kırk yedi eksi işte bla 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 bir şeyler. Burada da şifre var, password var, soft doksan sekiz nokta i r. Arkadaşlar, buna tıklıyorsunuz. Burada password diyecek. O, bu password'u giriyorsunuz, iniyor. Siz diyeceksiniz ya bu kadar mı? Bu kadar değil arkadaşlar. İndikten sonra bitire tıklıyorsunuz. Direkt e, Bandicam açılacak. Bandicam'i kapatıyorsunuz. Burada bir daha bu dosyayı bu dosyayı kapatmayın. Bu dosya kalsın.
Burada Keymaker var. Keymaker'a tıklıyorsunuz. İşte Keymaker X diye bir şey var. Buna da tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu da soft doksan sekiz nokta ir. Bunun şifresi de. Ee, orada arkadaşlar bize, bize şu e, e-mail diyecek. Ama bunu e, o e-mail işte kafanıza sallıyorsunuz. At hotmail nokta işte A S D F şekilde değil at hotmail nokta com yapıyorsunuz. O iniyor. Oluyor. Sonra Bandicam'i tekrar açıyorsunuz. Bandicam'i açıyorsunuz. Ee, böyle işte bilgi kısmına girin. Ee, Bandicam'i açın. Bakın işte şurada bilgi kısmı var. Bakın işte burada benim e-mail adresim bu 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 bu. Serial numarası bu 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 bu. Bu. Değil mi? Ee, telif hakkı C slash C işte böyle bunları geçin. Onlar bir şey değil. Telif hakkı falan diyor. İşte arkadaşlar bunları giriyorsunuz. Bunları giriyorsunuz. Ee, sonra Keymaker X'ı şey olmadan yapamıyorsunuz ama arkadaşlar Bandicam'i kurmadan şey bu Keymaker X'ın e-mail durumunu yapamıyorsunuz. Ben denedim çünkü olmadı. İşte kafanıza sallayın bir şeyler. at hotmail nokta com yazın. İsterseniz a at hotmail nokta com yapabilirsiniz. İstediğiniz oluyor. Her türlü. İşte kendi e-mailinizi girmenize gerek yok. Yani e-mailiniz yoksa da zaten gerek yok. Kafanızdan sallayın oluyor. Ee, bu videoda işte böyle şeyler yaptık. Ee, bunun nasıl, Bandicam'in nasıl olduğunu gösterdim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ee, size bunun hakkında bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar eğer tabi e, bu Keymaker var ya olayı, Keymaker olayı. Bir dakika dur bakayım. Keymaker olayı var. Bunu yapmazsanız hep böyle on gün on dakika video çeker. Hep. on dakikada biter. Pıs. Olur. Evet arkadaşlar, bu videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Benim dediklerimi unutmayın. Ben açıklama kısmına atarım zaten o linki. İsterseniz de o kopyala yapıştır yaparsın. İşte o linke bakarsınız. Link o kadar uzun bir şey değil. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.